Çok acı bir haber var ne yazık ki sırada. Yer İstanbul Sultangazi. iki yaşındaki Muhammet Salih evlerinin önünde kucağındaki kediyi seviyordu. Sokağa bir jip girdi ve jipin sürücüsü küçük çocuğa çarptı aracıyla, ölümüne sebep oldu. Ailesi evlatlarının acısını yaşarken kahreden bir haber daha aldı. Çünkü küçük Muhammed'i hayattan koparan o sürücüye denetimli serbestlik verildi.
Hep yalnız hissediyorum kendimi ve hep onu arıyorum.
Biz unutamıyoruz onu.
Doyamadan oğlumu kısacası toprağa verdim.
İki yaşındaki Muhammet Salih kendi gibi bir masumu seviyordu. Fakat onu fark etmeyen sürücü çarptı. Talihsiz çocuk hayatını kaybetti. Ama ona çarpan kişi serbest kaldı.
Bizi yıkan, bizi mahveden açıkçası oğlumu toprağa vermeden şahsa denetim serbestliği verilmesi.
Muhammet Salih'in ailesi karara isyan etti.
Kedi vardı zaten kucağında. Kedi de eziliyor.
Bir insan araçla gittiği zaman sağına soluna bakar. Şimdi adam hızlı gelse anlarım veya çocuk yola koşsa anlarım, çocuk arkasında olsa anlarım. Ama o şekilde bir şey de değil. Görüş açısından.
Kesinlikle görmesi gerekiyor. Yani o tarafa bakmadan gittiğini düşünüyorum ben.
Diyemiyorum ben çocuğumu toprağa gömdüm. Yere bile basmak istemiyorum. Yani diyorum ki benim evladım yerde yatarken ben o toprağa basmayayım diyorum.
Anne Aynur Kaya oğlunun ölümüne inanmak istemiyor. Oyuncaklarını ve kıyafetlerini odasında saklıyor.
Bu onun oyuncakları. Ben her gün ona süt hazırlamaya çalışıyorum. Yavrum gelir, sütünü içer, oyuncaklarıyla oynar. Umut ediyorum bir gün gelecek.
iki yaşındaki Muhammet Salih'in odasındayız. Eşyalar işte burada. Askıda takım elbisesi, sünnet kıyafetini görüyoruz. Diğer tarafta yine ayakkabıları ve oyuncakları var. Hatta birkaç gün sonra Muhammed'in doğum günüydü ve ailesi onun için bu akülü arabayı almıştı.
Perşembe günü bu olay oldu ve pazartesi günü doğum günüydü. Onun planını kurarken bilmiyordum benim çocuğumun o gün ölüm günüymüş, bilmiyordum.
Denetimli serbest kalan sürücü iddialara göre bir de kan parası teklif etmiş.
Buraya birilerini göndermiş. Kan parası neyse verelim.
Benim oğlumu kanını parayla hiç kimse alamaz.
Adalet yerini bulsun. Sadece bunu istiyorum.
Adamın dışarıda olması bizi yıkıyor. Her saniye bizi yıkıyor.
Bunun hesabını kim verecek?